Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft'ta gerçekçi tsunami modu olsa acaba nasıl olur tarzı video ile karşınızdayım. Bugün böyle deneyimsi bir video olacak arkadaşlar ama e, amacımız böyle gerçekçi tsunami modunu arkadaşlar buraya koyacağız ve biz de arkadaşlar böyle motorumuzla falan filan kaçmaya çalışacağız, böyle actionlara falan gireceğiz. Acaba hayatta kalabilecek miyiz, kalamayacak mıyız, onu merak ediyorum. Şimdi Ee, ilk olarak arkadaşlar kendime zırh falan filan almak istiyorum. Daha sonrasında e, buradaki tsunami bucket'ını koyacağım. Ve zaten arkadaşlar göreceksiniz böyle dalgalar falan filan gelmeye başlayacak. Ve eğer daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Ee, daha arkadaşlar burada bir sürü şeyler var. Hiçbirini denemedim. Ee, Apokalip var. Ondan sonra e, biz tsunami'sini deneyeceğiz bugün. Void var, Black Hole var, Fire falan, alevler, Toxic, e, Frozen, Paint Bucket falan filan var arkadaşlar. Bir sürü bir sürü şeyler var. Bakalım onları da denemek istiyorum. Yani eğer siz de istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar alt taraftan mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi e, hemen şöyle e, bir demir set alalım arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Daha sonrasında demir kılıç alalım, e, yay alalım, ok alalım eğer yaratıklar falan filan da saldırırsa diye. Acaba şu e, apokalipte falan yaratıklar mı saldırıyor? Vallahi hiçbir fikrim yok ama neyse şimdi. Bir de ee, şöyle bir arkadaşlar beş tane golden apple, bir de şöyle bir altmış dörtlük arkadaşlar altın avuç almak istiyorum. Hemen şunları giyelim. bir iki yapalım, tepeye at, üç dört yapalım, tamamdır. Şimdi e, hemen şuradan şöyle hemen bir bloğu alalım arkadaşlar. Bloğu biraz tepeden koymak istiyorum çünkü hani bazen e, sıkıntılar olabiliyor. Ne kadar tepeden olursa arkadaşlar o kadar iyi yani. Birazdan zaten <laughs> siz de göreceksiniz. Ben biraz önce denedim. E, koyar koy koymaz arkadaşlar oyunu kapattım çünkü aşırı derece dalgalar falan filan çıkmaya başladı ve açıkçası biraz korktum yani. Şimdi Eee, koyuyorum abi. <laughs> Vallahi heyecanlandım. Koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Koy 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 koy. Koy abi, koy abi, tepeden de koy, tepeden de koy, tepeden de. Abi vallahi kaç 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 abi, kaç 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 kaç. Abi. <laughs> Abi bu da böyle kaç kaç kaç, yarı yolda arkadaşlar game mode'dan çıkacağım ve hemen şuradan e, motorumuzu da alalım abi. Blue tamam aldım. E, game mode sıfır yazdım. Girdim abi. Abi buna oyun kasıyor. Bir dakika hemen şunu şöyle bir video ayarları şöyle bir altı indireceğim. Abi bu ne böyle? Arkadaşlar dalgalar bakar mısınız? Görünmüyor bile diğer taraftan. Geliyor vallahi geliyor. Kaç oğlum kaç. Bir dakika yanına bir yaklaşmak istiyorum. Arkadaşlar nasıl bir şeydir böyle? Abi <laughs> tavuklar falan iteleniyor abi, tavuklar sıçıyor korkudan. Abi ciddi misin? Golden Apple diye bir tane. Çok gerçekçi, bir dakika şöyle. Abi bakar mısınız? Dalgalar böyle yukarıdan yukarıdan geliyor abi. Yavaşladım, birazdan güneşi kapayacak dalgalar. Abi merak ettim vallahi arkadaşlar, merak ettim. Acaba diğer taraflar falan filan nasıl, oralarda bir şey bakayım. Büyük ihtimalle eşit ağırlıkta gidiyoruz. Aynı anda koyduk çünkü her tarafa. Abi şuna bakar mısınız? Bir dakika suya girip çıkacağım abi. Suya, motorum bekle burada benim. Motorum bekle benim burada. Acaba su falan içine çekme özellik tarzı şeyler var mı? Abi <laughs> çık çık çık. Vallahi gebereceğiz burada. Vallahi gebereceğiz. Kaç oğlum kaç. Abi motor patlayacak buradan.
Abi bir dakika. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok feci ya. Vallahi şaşırdım şu anda. Aşırı şaşırdım. Hani motorla arkadaşlar şu anda çok rahat bir şekilde buradan kaçılır ama hani şuna bakmak bile insana ayrı bir zevk veriyor. Bir saniye game moda gireceğim tekrardan. Şöyle bir bakacağım bakalım. Abi aşağıdan ayrı bir şekilde geliyor falan. Buradan şöylemesine bir yatay şeklinde geliyor. Abi oha oha, bildiğiniz arkadaşlar şu anda dünyanın yüzde yirmi beşi sularla kaplanmış abi. Hala sular geliyor abi. Bir blok bir blok ilerliyorlar. Bakın şöyle. Bir blok bir blok ilerliyorlar. Yavaş yavaş ilerliyorlar yani ve abi vallahi arkadaşlar çok güzel mod ya. Bu arada e, bu mod arkadaşlar benim e, aklımda daha çok güzel fikirler var. Bu mod böyle tanıtım tarzında olacak. Böyle deneyimsi tarzında bir video olacak ama benim aklımda arkadaşlar mesela çok güzel fikir var. Mesela e, nasıl desem e, spoiler <laughs> vermeyeyim ama e, böyle hani bunu böyle bir oyun haline getirip bir şeyler yapılabilir. Mesela kim daha fazla hayatta kalacak, kim daha fazla şey yapacak ya da şu canavarı o saniye öldürebilecek mise falan tarzında arkadaşlar. Böyle garip garip e, güzel güzel arkadaşlar challenge'lar bile yapılabilir yani bu tsunami ile. Acaba şunlar e, hepsi falan filan ne işe yarıyor? Bir dakika şu Frozen'ı da bir şöyle dökmek istiyorum bakalım. Şu Frozen'ı şöyle bir, ha, buz yapıyor galiba bu bütün her şeyi. Şöyle bir koyayım da. Ee, sanırsam her şey buz yapıyor. Abi bu da ama ya, <laughs> vallahi geldi kaç kaç. Motor vallahi G G olacak arkadaşlar. Motor vallahi G G olacak yani. Abi çok hızlı bir şekilde doluyor yalnız ya. Şuna bakar mısınız abi? Acaba şey e, motor içinde motorla yüzebiliyor muyuz abi? Bir dakika. Giriyorum. Giriyorum. Girdim ha. Girmez olaydım. Motor, motor, motor. Motor G G oldu. <laughs> Abi motor G G oldu. Ve motor sesi hala kulağıma geliyor. Motor abi bir dakika, motor bir tane vuracağım. Gözünü seveyim motor. Aha. Motor canlı abi. Hadi. Hadi öl motor. Hadi öl motor. Aa, motor ölmüyor. Motor ölmüyor. Motoru dünyanın sonuna mı atalım? Ne yapalım abi? Şöyle bir dünyanın sonuna doğru itekleyelim. Çünkü leş gibi motor sesi geliyor ve... Abi şuna bakar mısınız? Aşağıdan farklı bir şey geliyor. Yukarıdan farklı bir şey geliyor ya. Vallahi garip ya. Vallahi arkadaşlar ya şu, ne kadar ileri gitmişler. Şöyle bir gidelim bakalım. Bizim koyduğumuz blok neredeydi acaba? Onu falan hayatta bulamayız herhalde. Abi buralar falan filan ne olmuş? Abi buradan koymuşuz aynen. Abi var ya arkadaşlar bir iki, bir, bir koyduk, bir iki dakika içerisinde yok oldu yani buralar. Bir dakika şöyle yapacağım bir de. Şöyle yapacağım. Bir de şuradan şöyle bir e, tsunami koyalım. Frozen neymiş? Frozen tekrar koyacağım. Frozen anla. Aa, Frozen'da sanırsam donmuş su mu? Ya, aynen. Frozen'da sanırsam yavaş yavaş dona dona mı gidiyor acaba? Olabilir yani, bir saniye şuradan bir koyalım. Şöyle. Bir şey oluyor mu? Olmuyor sanırsam ama herhalde soğuk su yapıyor. Aynen donmuş su yapıyor abim. Neyse şuradan biz bir şeyimizi bırakalım, tsunami'yi. Abi bakar mısınız şuna? Çok hızlı ilerliyor. Aşırı hızlı ilerliyor. Neyse biz şöyle bir gidelim bakalım. Bu videomuz arkadaşlar böyle deneyimsi tarzı şeylerdi. Yani bunları falan deneyeceğiz. Daha birçok şey yapacağız. Şöyle bir gidelim bakalım. Bir zombileri falan filan koysam acaba buraya ne olur abi? Zombileri falan çok merak ediyorum. Bir dakika hemen şöyle bir inelim bakalım. Oyun şu anda biraz şey oldu. Tamam şimdi. Şuradan Ee, purple falan şunları şöyle koyayım. Bu arada arkadaşlar aklımda e, farklı şeyler de var. E, bunlar aa, motor, ben ne yapıyorum ya? Şunları şöyle tepeye at. E, mesela arkadaşlar şey yapacağım. Ee, mesela Godzilla'yı spamlayacağım. Tsunami'nin ortasına falan Godzilla spamlayacağım. Acaba Godzilla falan ne yapacak? Mesela uçan yaratıkları falan spamlayacağım arkadaşlar. Onlarla falan savaşmayı deneyeceğim. Bir şey yapacağım. Bir Flash olacağım. Bir e, Spider-Man falan olacağım arkadaşlar. Hepsini deneyeceğiz yani. Aklımda dediğim gibi çok çok fikirler var mod üzerine ve oyun şu an nedense takılıyor abi. Şöyle hemen bir modu biraz düşürdüm. Ee, ve abi Creeper. <laughs> Creeper ne olduğunu şaşırdım. Vallahi Creeper'ın ne olduğunu şaşırdım. Bir dakika zombi çağırayım abi. Zombi efsane ya, bir dakika. Zombiyi şuraya koydum bakalım. Zombi şu anda ne olduğunu şaşırdı arkadaşlar. Zombi yavaş yavaş tepeye çıkıyor. <laughs> Zombi hadi bunu başarabilirsin zombi. En tepeye çıkabilirsin. En tepeye çıkan sen olabilirsin abi. Nefes almaya çalışıyor onlar da. Vallahi nefes almaya çalışıyor. Neyse şöyle bakalım bakalım. O değil de e, su şu anda arkadaşlar hani nasıl desem e, bildiğiniz hani güneşi kapattı ve etraf karanlık oldu. Ayrıca mesela abi düşünsene, mesela şunu koyuyorsunuz. Kovayla falan acaba bu alınır mı şöyle? Abi bunların her biri kovayla alınıyor ve en az burada beş yüz bin tane şey var abi. Kovayla alınması gereken su var. Neyse. Ee, bakalım bakalım. Şöyle bir Game Mode sıfıra girmek istiyorum. Aynen şimdi. Abi acaba şunu içine girebilir miyim? Hadi hadi hadi. Bir dakika. Abi nasıl bir yüksekliktir ya? Bunun üstünde bir yükseklik daha var. Vallahi arkadaşlar katman katman ve time set sıfır yazalım bakalım. Güneşi tam tepeye alalım. Güneş. Güneş tam orada kaldı. Parlaklığı görüyorum. Abi var ya aklıma çok güzel şey geldi. Bir tane film izlemiştim. Ee, böyle arkadaşlar hani su falan filan giriyor. Adamlar böyle suyun altından böyle yaşamaya falan filan çalışıyorlardı arkadaşlar. Yani o tarz bir e, seri de başlatabilirim. Vallahi aklıma değişik değişik fikirler geliyor. Daha şimdi geldi mesela bu ve aklımda aşırı abi <laughs> suyu çıkışı bulamıyorum. Vallahi çıkışı bulamıyorum. Öleceğim galiba. Space'e basılı tuttum şu anda. Abi ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Güneşe gidiyorum. Abi gözünü seveyim. Bir de Golden Apple diyeyim. Golden Apple. Ah çıktım. Vallahi çıktım. Abi var ya bir de arkadaşlar hani shader'da olduğu için suyun nereden hani çıktığını falan filan göremediğim için tam gerçekçi oluyor yani ve aa bu ne böyle oyun falan kasıyor. Oha. Burada ne olmuş böyle? Bir dakika. Hemen şunu ikiye aldım. Hadi. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi bunu başarabiliriz. Ok attım suyun içine. Artık beş yüz saat sonra aşağı iner. Abi buraya geldikçe oyun kasıyor. F P S droplanıyor. Oha. Abi donmuş. Oo abi donmuş da. Abi arkadaşlar e, bir fikir daha aklıma geldi. Vallahi bir fikir daha aklıma geldi. Bir dakika şu tepeye bir çıkayım bakalım. Sakin olun, sakin sakin sakin. Oh tamam şimdi. Mesela bir game mode'a tekrardan girmek zorundayım size gösterebilmek için. Aynen girdim. Mesela arkadaşlar bu tahminimce hani bu su Ee, ondan sonra şu arkadaşlar e, alev, lav tarzında bir şey. Bu da arkadaşlar donmuş bir şey. Bu da toksik. Mesela e, ben dört bir adanın ortasında olurum. Sağdan su, soldan ateş, ortadan, önden toksik, arkadan frozen falan filan, hani hayatta kalma çabaları falan. Bir de arkadaşlar ben e, evlenme modunu falan kurarım, hani evlenirim falan. Gerçekten hani çok çok güzel olur. Ben bunu gerçekten deneyeceğim yani. Eğer siz de istiyorsanız arkadaşlar e, belirtirsiniz zaten. E, ve şimdi abi bu Frozen yalnız çok lanet bir şey abi. Baksanıza hem su çıkartıyor, bilmem ne yapıyor. Garip garip olaylar oluyor ve katman katman böyle buzlar çoğalıyor. Tam şey gibi böyle ee, nasıl desem buz devrindeki gibi abi. Vallahi buz devrindeki gibi bayağı bir böyle psikopatça bir şey abi bu. Ve oyunda kasıyor bunu yapınca. Neyse. Bu arada arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelin. Bu tanıtım tarzında bir şeydi. Mod tanıtımı tarzında bir şeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Siz agalisiniz unutmayın. Hoşçakalın.